Armut pekmezinin faydaları nelerdir? Vitamin, mineral ve antioksidanlar açısından zengin armut meyvesinden elde edilir. Potasyum, demir, kalsiyum ve doğal şeker içeren armut pekmezi, bağışıklık sistemini destekleyici, sindirimi düzenleyici ve enerji verici özellikleriyle bilinir. Olgun armutların kaynatılmasıyla elde edilen yoğun kıvamlı bir çeşit tatlandırıcıdır. Armut pekmezini yapmak için armut ve su yeterlidir. Ancak, kıvamın ve lezzetin tam olarak oturması için kullanılan malzemelerin oranı, meyvenin kalitesi büyük önem taşır. Pekmez yapımına başlamadan önce armutların iyice temizlenmesi gerekir. Bunun için bol su ile yıkanmalı ve hijyenik bir ortamda işlenmelidir. Armutlar bütün olarak da kaynatılabilir ancak dilimlere ayrılması, pişme süresini kısaltarak daha pratik bir işlem sağlar. Büyük bir kazana alınan armutlar, belirli bir süre kaynatılır. Kaynama işlemi sırasında meyveler yumuşayıp özünü suya bırakmaya başlar. Elde edilen karışım süzüldüğünde armutun özü ayrılır ve kalan sıvı tekrar kaynatılmak üzere ocağa alınır. Şerbet kıvamına ulaşan sıvı, kaynadıkça koyulaşmaya başlar. Bu aşamada tahta kaşık kullanarak sürekli karıştırmak, kıvamın daha homojen olmasını sağlar. Armut pekmezi istenen koyuluğa ulaştığında ocaktan alınır ve soğuması için uygun bir kaba aktarılır. Serin ve kuru bir ortamda saklanarak uzun süre tazeliğini koruyabilir. Faydaları nelerdir? Bağışıklık sistemini güçlendirir. Yüksek C vitamini ve antioksidan içeriği sayesinde vücudu hastalıklara karşı koruyarak bağışıklık sistemini destekler. Sindirim sistemini destekler. Lif bakımından oldukça zengin olan armut pekmezi, sindirim sisteminin düzenli çalışmasına destek olur. Bağırsak hareketlerini destekleyerek kabızlık gibi sorunları hafifletmeye yardımcı olur. Enerji verir ve yorgunluğu azaltır. Doğal şeker içeriği sayesinde armut pekmezi, vücudun enerji seviyesini yükseltir. Günlük tüketildiğinde kronik yorgunluğu azaltabilir ve bedensel güç kaybını önlemeye destek olabilir. Kemik sağlığını korur. Armut pekmezi, K vitamini açısından zengin olması sayesinde kemiklerin güçlenmesine yardımcı olur. Kalsiyum emilimini destekleyerek kemik erimesi riskini azaltmaya katkı sağlayabilir. Eklem ağrılarını hafifletir. İçeriğinde bulunan fenolik bileşikler ve antioksidanlar sayesinde armut pekmezi, vücutta inflamasyonu azaltmaya yardımcı olur. Bu sayede eklem rahatsızlıkları yaşayan kişiler için doğal bir destekleyici olabilir. Cilt sağlığını destekler. Antioksidanlar sayesinde cildin yaşlanmasını geciktirir ve sağlıklı bir görünüm kazandırabilir. Kalp ve damar sağlığını korur. Potasyum açısından iyi bir kaynak olan armut pekmezi, kalp sağlığını destekleyerek kan basıncının dengelenmesine katkı sağlar. Nasıl tüketilir? Günde bir tatlı kaşığı tüketilerek enerji verici etkisinden yararlanılabilir. Çay veya bitki çaylarına tatlandırıcı olarak eklenerek sağlıklı bir alternatif oluşturabilir. Hamur işlerinde şeker yerine doğal bir tatlandırıcı olarak kullanılabilir. Genellikle kahvaltılarda tercih edilen bu doğal tatlandırıcı, çeşitli tariflerde de kullanılabilir. Örneğin, pekmezli tatlılar, kaşık helvası veya kurabiyeler için lezzetli bir alternatif olabilir. Zararları ve yan etkileri. Şeker içeriği yüksektir.
Diyabet hastaları için dikkatli tüketilmesi önerilir. Mide hassasiyeti olanlar için uygun olmayabilir. Hassas mide yapısına sahip bireylerde aşırı tüketim mide rahatsızlıklarına yol açabilir. Aşırı tüketimi ishale neden olabilir. Bağırsak hareketlerini artırıcı etkisi nedeniyle fazla miktarda tüketildiğinde ishal yapabilir. Kontrollü tüketilmesi ve aşırıya kaçılmaması önemlidir. Kan yapar mı? Demir minerali içerdiği için kan yapıcı özelliğe sahiptir. Özellikle kırmızı kan hücrelerinin üretimini destekleyen demir içeriği sayesinde kansızlık, anemi sorunu yaşayan kişilere faydalı olabilir. Ancak demir emilimini artırmak için C vitamini içeren besinlerle birlikte tüketilmesi önerilir. Bebeklere verilir mi? Bebekler için doğal bir enerji kaynağıdır. Ancak 1 yaşından önce önerilmez. 1 yaşından sonra doktor kontrolünde çok az miktarda verilebilir. Pekmez, yoğun şeker içerdiğinden bebeklerde fazla tüketimi sindirim sorunlarına yol açabilir. Kilo aldırır mı? Yüksek enerji ve şeker içerdiği için fazla tüketildiğinde kilo aldırabilir. Diyetinde kalori kontrolü yapmak isteyen kişilerin ölçülü tüketmesi önemlidir. Ancak, zayıflamak isteyen kişiler için düşük miktarlarda tüketildiğinde enerji sağlayabilir ve tatlı ihtiyacını doğal yoldan karşılamaya yardımcı olabilir. Öksürüğe iyi gelir mi? Boğazı yumuşatıcı etkisi sayesinde öksürüğe iyi gelebilir. Ilık su veya sütle karıştırılarak içildiğinde balgam söktürücü ve boğaz rahatlatıcı etkileri olabilir. Özellikle kış aylarında soğuk algınlığına karşı doğal bir destekleyici olarak kullanılabilir. Hangi hastalıklara iyi gelir? Doğal içeriği sayesinde birçok rahatsızlığa karşı fayda sağlayabilir. Demir içeriği sayesinde kansızlık, bir diğer adıyla anemiyle mücadele eder. Vücutta kan yapıcı etki gösterir. Lif içeriği sayesinde bağırsakları çalıştırarak kabızlığı önleyebilir. Antioksidan özellikleriyle vücudu güçlendirir ve hastalıklara karşı koruyucu etki gösterebilir. Boğazı yumuşatarak tahrişi azaltabilir. Karbonhidrat içeriğiyle yorgunluk ve halsizliğe karşı enerji kaynağıdır. En doğru bilgiler ve sağlıklı sonuçlar için uzman doktor desteği alınız. İçeriğimizde yer alan bilgiler reçete niteliği taşımaz. Sağlıklı günler dileriz.